Bir anneye mektuplar. 1. Bölüm. Küçük çocukluk yaşları. 10. Mektup. Sevgili dost, bir insanın anılarının nedenle gerilere dek gidebileceğini bana soruyorsun. Yaşamın ilk 2 yaşında olup bitenlerin hepsi unutulmaz mı? Bizim tecrübelerimiz, görgülerimiz gösteriyor ki, ilk izlenimler geride sürekli izler bırakıyorlar. Yoksa yetişkinlerin bile parmaklarını emmeleri, tırnaklarını kemirmeleri, çocukluk yaşlarının davranışlarını ve konuşmalarını yansılamaları olabilir miydi? Bu sırada bir bayanı sağaltıyorum. 3 çocuk annesidir. Kötü bir alışkanlığı var. Sevimli görünmek isteyince yetişkin konuşmasını bırakıyor, ağzını burnunu oynatıyor, somurtkan bir çocuk gibi alnını kırıştırıyor ve fısıltılı, peltek peltek konuşuyor. Çocukluk izlenimlerinin nedenle güçlü etki yapabildiğini yetişkin bir adamın şu durumu gösterebilir. O ancak başında büyük bir başlık taşıyan kadınlar için duygulanabilirmiş. İmgeleminde büyük başlıklı bir bayan onun yatağına eğilir, onu okşar, şımartırmış. Çocukluğunun ilk yıllarında kendisine bakıcılık eden kadının böyle bir başlığı olduğu ona anlatılmış. Daha ilginci bir yüksek ekinli soylunun durumudur. Kendisini yalnız çenesinde büyük bir beni olan kadınların isteklendirebileceğinden bana yakınmıştı. Ona bakıcılık eden kadının özelliği de bu belirtisiymiş. Bu son durum şunun için ilginçtir ki, bu adam onun kendi çocukluğundan bir bellek görüntüsü, bir anısı olduğunu hiç bilmiyordu ve ancak benim sorularımla bu ilişkinin ayrımına varabildi. Benim de ikinci yaşımla ilgili açık seçik anılarım var. Oysa bizim hastalar ilk 5-10 yaşlarının geçmişlerini, olaylarını hiç anımsayamadıklarını söylerler. Birinci yaşlarını çok iyi anımsayabildiklerini söyleyen birkaç klasik tanık vardır. Burada Tolstoy'un ilk çocukluğundan bir yeri almak istiyorum. Bunlar doğallıkla benim düzenleyecek, bir sıraya koyacak durumda olamadığım ilk anılarımdır. Hangisinin daha önce, hangisinin daha sonra geçtiğini bilmediğimden bir kez birçoğunu gerçekte mi yaşadım yoksa düş müdür onu bile bilemiyorum. İşte şunlar, her yanım sımsıkı bağlı, kolumu oynatmak, kımıldatmak istiyorum ama yapamıyorum. Bağırıyorum, ağlıyorum, benim bağırmam beni acıtıyor, yine de onu bastıramıyorum, vazgeçemiyorum. Biri üzerime eğiliyor.
Artık kim olduğunu bilmiyorum ki, söyleyeyim. Her şey bir alacakaranlığa bürülü. Yalnız biliyorum ki iki kişiydiler. Bağırmam onların ilgisini uyandırıyor, onları rahatsız ediyor, yine de istediğim gibi ellerimi kollarımı açmıyorlar. Onun için daha yüksek sesle bağırıyorum. Onlar benim böyle bağlı yatmamın zorunlu olduğunu sanıyorlar. Oysa ki ben bunun zorunlu olmadığını biliyorum. Onları buna kanıtlamak istiyorum bağırmalarımla. Bağırmam, bana bile sevimsiz gelen ve bir türlü yenilemez olan kasılmalı bir şey oldu. Haksızlığı, acımasızlığı duyuyorum. Bu insanların ki değil, çünkü onlar bana acıyorlar. Bu, alın yazısının haksızlığı, acımasızlığı ve ben kendi kendime acıyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bu durumun ne olduğunu bilmiyorum ve hiçbir zaman da bilmeyeceğim. Daha bir bebekken kolumu çıkardım da beni kundaklıyorlar mıydı? Yoksa daha sonraki yaşımda bir yaşımdayken derimdeki liken yaralarını kaşımamam için beni sarıyorlar mıydı? Düşte geçtiği gibi birçok izlenimlerim var da bu tek anıda mı toplanmıştır? Yalnız şu muhakkak ki bu yaşamımın en ilk ve en güçlü izlenimiydi. Bu benim belleğime kazılıp yer eden, bağırmamın anısı değil, acılarımın anısı bile değil, belki izlenimlerimin çokluğu, çeşitliliği ve çelişkiliğidir. Ben özgürlüğü özlüyorum. Bununla kimseye bir zararım yok. Kimsenin yoluna bir taş koyduğum yok. Ve güçlü olmayı özleyen ben güçsüzüm, cılızım. Oysa ki onlar güçlü. Şaşılacak şey, Büyük Ozan'ın bu ilk anıları bize geleceğin Tolstoy'u nasıl da gösteriyor. Haksızlığa, zulme karşı savaşını, günlük yaşamın alışılmış kösteklerinden ve onun sarsılmaz, hoşgörüsüz istemlerinden kurtulmak için olan güçsüzlüğünü. Ölümden önce iç atılımının özgürlüğünü elde etmek için son denemesini yapar. O güçlü adam, o kendi aile çevresinde güçsüz, cılız kalmak zorunda olan adam, ailesinden kaçar ve kaçtığı yerde yapayalnız olarak ölür. Bu ozan ve çığır açan kişinin ilk anısı böylece o gelecek adamı daha o zamandan yansıtıyor. Tıpkı Don Juan'ın girişinde davul vuruşlarının, tüyleri ürperen dinleyicilere bütün operanın, seslerin zincirleme akışını belirleyen karar perdesine ve onun iç acıklı sahnesine haber verdikleri gibi. Şu soru doğallıkla kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bu bir anı yanıltması olamaz mı? Ama ben buna benzer anlatımları birkaç kez dinlemişimdir ve sanıyorum ki olağanüstü erkenden gelişen çocuk beyinleri vardır. Tolstoy, çocukluğun acıklı sahnesini, o güçlülere karşı güçsüzlüğünü, eksinliğini gösteriyor.
Çocuğun kafasından neler geçtiğini biliyor muyuz? Yazık ki bütün çocukluğumuzu birkaç küçücük anı kalıntısına dek unuturuz. Freud'un içe itme dediği olgu aslında hastalık gibi bir şey olarak görünmüyor, ruhumuzun bir korunma işlevini gösteriyor. Hoş olmayan anılarımızı unutmamız gerektir. Çünkü öyle olmasa yaşam taşınamaz, dayanılamaz olurdu. Yaşamak, yaşamı çekilemez duruma getiren şeyleri unutmak demektir. Ne var ki hasta bir ruhun yapısını etkileyen önemli çocukluk izlenimlerine gelince onların ruh hekimi aracılığıyla ortaya çıkarılması demek, yeniden bilinç üstüne çıkarılması gerektir. Ruhsal çözümle içe itilmişleri ortadan kaldırmakta, onun yerine yargı ve utku sağlamaya çalışır. Çocuklarda ruhsal çözümleme araştırması, Küçük Hans'ın zeki bir oğlanın öyküsüyle başlar. 5 yaşında korku durumundan rahatsız olan bu oğlan, ruhsal çözümleme görüşleri kazanmış, ana ve babasınca gözlenmiş ve Freud tarafından da sağaltılmıştır. Çocuğun atlardan korkunç denecek ürküntüsü varmış. Bu küçük yaşında cinsel ilgi gösteriyormuş. Babasına karşı sevgi ve hınç arasında sallanan apaçık bir önürdeşlik ilişkisi içinde bulunuyormuş. Bütün hastalık öyküsünü Freud yıllarda önce yayınlamıştı. Aşağı yukarı 2 yıl önce iyi eğitim görmüş bir genç bir gün Profesör Freud'a gelir. Kendisini ona tanıtır, küçük Hans olduğunu açığa vurur. Kendisinden bu zamana dek saklanmış olan kendi çocukluk öyküsünü hemen o sırada okumuş. Bu ziyaretin en ilginç yanı şu olgudur ki, Büyük Hans, Küçük Hans'ın yaptıklarından hiçbirini anımsamıyormuş. Belleğinde ancak ufak tefek bir kırıntı kalmışmış. Modern ruh bilimlerinin ne ağır ödevleri olduğunu bununla ölçebilirsiniz. Buna benzer bir şey benim de başımdan geçti. Ruhsal çözümle alan korkusundan kurtardığım ilk hastalarımdan biri yeni evlenmiş bir bayandı. Sağaltım sırasında kendi oğluyla birkaç kez yasaklanmış biçimde oynadığını bana açığa vurmuştu. Sağaltımına değil, oğlu onun yatağında yatıyormuş. Bu uygunsuz durumda kaldırıldı. Bundan sonra kadın anne olarak kusursuz davranıyor, neden olduğu zararları iyi bir eğitimle düzeltmek için olanaklı her şeyi yapıyordu. Uzun bir süre ondan ve çocuğundan hiçbir şey duymadım. Bir gün 21 yaşında bir genç sağaltımı için bana geldi. Ağır bir saplantı hastalığından rahatsızdı. Dayanılmaz bir iç sıkıntısına düşmüş ve her türlü yaşam sevincini yitirmişti.
Onun tecrübeli, görgülü bir iş arkadaşımın sağaltımına verdim. Arkadaşıma da gencin annesine sağaltımını yaparken öğrendiğim gerçekleri anlattım. Ruhsal çözümlemenin kuralları bir ruh hastasına böyle çocukluk sarsıntılarını anlatmayı yasaklar. Böyle anlatımlarla hesap edilemeyecek zararlara neden olunabilir. Hasta kendi kendine anımsamalıdır. Hastanın bu üzücü anıya çağrışım yapıp yapmayacağını gerginlikle bekliyordu. Ne var ki o, 10 yaşından önce geçmiş olabilen hiçbir şeyi anımsayamadığını sallıyordu. Kestiremiyorum. Bilmem ki, anımsamayı istememek mi yoksa anımsayamamak mı oluyor? Hasta kaçamak tepkisi gösteriyordu. Bu tepki, bilinçsizliğin, üzüntülü anılarını başkasına açmaktan sakınması için uyardığı insanlarda vardır. Çok olasıdır ki o, en ilk çocukluk izlenimlerini gündüzün düşünde yeniden yaşıyordu. Biz kesin anlı noktaya, sonucu erişemeden o, sağaltımı yarıda bıraktı. Bundan da anlarsınız ki, biz 20 yılı aşkın görgülere sahibiz ve eski hastalarımızın çocuklarında da eğitim yanlışlıklarının sonuçlarını görebiliyoruz. Hayır, size yazdıklarım yeşil masa başında düzenlenmiş kafa görgüleri değil. Uzun yılların tecrübe ve görgülerinin yağışlarıdır. Bunları ben, çocuklarının eğitimi kendilerine kutsal bir ödev olarak birçok annelerin yararı ve iyiliği için anlatıyorum. Bana, çocuklarının hastalıklarında ana babanın nasıl davranmaları gerektiğini soruyorsunuz. Çocuğunuz ilk ağır hastalığını fena bir boğmaca geçirmiş, onu kıyarcasına düşüncesiz bir annenin çocuğundan almış. Parkta oturuyormuşsunuz ve çocuğunuz da birdenbire öksürmeye başlayan başka bir çocukla oynuyormuş. Öteki çocuğun boğmaca geçirmekte olduğunu öğrenmişsiniz. İş işten geçmiş, çok geç kalınmış. Bir süre sonra çocuğunuza bulaştığını anlamışsınız. Çocuğunuz anlatılamaz ölçüde sıkıntı çekiyormuş ve siz öksürük tıkanmalarından sarsılan çocuğunuzu çok kez yatağınıza almayı düşünmüşsünüz. Onu yapmamışsınız ama siz ve kocanız her gün armağanlar ve tatlılarla çocuğu şımartmışsınız. Hastalık zamanında çocukların şımartılmalarını büyük bir tehlike olarak sayıyorum. Böylece hastalık çocuğa büyük bir tadım ağırlaması sunmuş oluyor. Öyle ki böyle nazlılaştırılmış çocuklar doğrudan doğruya bir hastalık özlerler. Evet, kurnaz çocuklar ana babalarını ürkütmek ve onların sevgi kanıtlarını kendilerine çekmek için hastalık oyunu oynamayı başarırlar. Bu eğilim büyüyünce de kalabilir. Bizim hastalık özlemi dediğimiz ilginç ve hemen hemen anlaşılamaz olayı da açıklar. Öyleyse çocuğunuza özenle bakın ve hekimin tüm öğütlerini, düzenlediklerini yerine getirin. Ne var ki hastalık sırasında kendinizi gereğinden çok sevecenlikten koruyun.
Çocukluğumda ben hemen hiç şımartılmadım. Neredeyse beni öldürebilecek olan ağır bir kuş palazı sırasında ki hekim de durumumu hemen hemen umutsuz olarak görmüş, annem hasta yatağıma bağlama ve babamın daha önce hiçbir zaman olmadığı ölçüde beni şımarttığını, okşadığını görme mutluluğunu tadabildim. Sağaldım ve yaşam yine eski yolunda yürüyüp gitti. Hastalıktan kalktıktan sonra öfke taşkınlığı nöbetleri geçirdim. Bu nöbetler sırasında odada ne varsa kırıp parçalıyordum. Hekim bunun beyin rahatsızlığı sonucu olduğunu söylüyordu. Bu anlatılamaz bir çılgınlıktı. Çünkü artık dikkatin ve nazlılaştırmanın orta özelliği olmuyor, armağan almıyordu. O zaman bana büyük bir azap olan şeyi yeniden öğrenmem gerekiyordu. Ben ise oyuna, resimli kitaplara alışmıştım. Çalışma alışkanlığımı bırakmış, unutmuştum. Ruhsal dengeme yine kavuşabilmem için bir yıl gerekti. Annem bir kez de sert ana babalarca pek büyük beğeniyle kullanılan bir aracı denedi. Karanlık küçük bir odaya kapatıldım. Bu da durumu düzeltmedi. Çünkü öyle bir yaygara kopardım ki beni o cezaevinden çıkarmak zorunda kalındı. O anda bütün komşular bize koşuşmuşlar, kimileri anneme çıkıştılar bile. Biliyorum ki birçok anneler ceza olsun diye çocuklarını pek küçükken bir odaya kilitlemeye başlarlar. Çocukları ancak yeniden uslu olmaya söz verince ve bağışlanma dileyince dışarı çıkarlar. Bu türlü cezanın etkisiz olduğu gibi tehlikeli olduğunu da belirtmeme gerek yoktur. Bu durum çocukta biz hekimlerin klostrofobi dediğimiz korku hastalığının temel taşını yerleştirmiş olur. Yine onun gibi çocuklara bağışlanma dilemek, alışkanlığı vermeye kesinlikle karşı duymak isterim. Çocuklar haksız olduklarını, bir davranışlarının doğru olmadığını kabul etmeye zorlanırlar. Ki bunun hiç de olanağı yoktur. Neden ki çocuğun doğru olan ve olmayan, haklı ve haksız içinde kendi özel duygusu vardır. İngilizce bir kitap bu sırada bütün dünyada dikkat ve ilgi uyandırmaktadır. Bu kitap ana babanın çocuklarına bir düşmanmış gibi davrandıklarını açıklıyor. Kitabın adı da Düşmanımız Çocuktur. Yazarı olan bayan da benim son mektubumda size yazdığım gibi ana baba ile çocuk arasında bir savaştan söz ediyor. Bayan yazarın görüşleri çok ileri gitmiş olsa da yine bu konuda onunla görüş birliğindeydim. Çocuğu anası babası ile çelişkiye düşüren her şeyden sakınmalıyız. Anlamıyorum. Neden her zaman cezalandırmak zorundayız? Çocuklarımı cezalandırdığımı hiç anımsamıyorum ve eğitimimin sonuçlarından olağandan çok memnunum.
Belki de bir gün şu görüşe geleceğiz. Ceza haksızlıktır. Eğer insan gerçekten biliyor ve tanıyorsa, içimizden hangimizin ceza vermeye hakkı vardır? Ve ana babaların çoğu çocuklarını cezalandırdıkları zaman kendi kendilerini cezalandırmış oluyorlar. Tolstoy'un açıklamasını göz önünde tutun. Çocuk kendisini güçsüz görüyor ve öfkeyle tepki gösteriyor. Öfkeyi içine atar da çocuk ikiyüzlü olursa işte o zaman kötüdür. Bu tecrübe ve görgülerden çıkarabileceğiniz en önemli eğitim kuralı nedir? Eğiticiler çocuğun içinde güçsüzlük, acizlik duygusunu uyandıracak her şeyden sakınmak zorundadırlar. Baskı, karşı baskıyı doğurur. Güçlülüğümüzü kötüye kullanmak için kendimizi kolayca yanlış yola iteriz. Zoru ve cezayı bir yana atmak doğru bir eğitimin ülküsüdür. Bu ülküye her zaman erişilemez. Ama şu bir soruyu yanıtlamaya çaba göstermelidir. Ceza hiçbir kimseyi iyileştirir mi? Yetişkinler cezaevlerinden soylulaşmış bir insan olarak mı çıkıyorlar? Ceza çocuğu düzeltmez, iyi etmez. Hele çocuk onu haksız olarak duyarsa onu ancak dik kafalı yapar. Ama cezasız nasıl başa çıkmalı? Güzel bir söz var. Her şeyi anlamak, her şeyi bağışlamak demektir. Her şeyden önce çocuğunuzu anlamayı öğrenin. Ben de aciz gücümün yettiğince size yol göstermeyi severek yapmak isterim. Gönülden çok çok selamlar. İçten bağlı dostunuz Doktor Wilhelm Stekel.